Her zaman özellikle My Summer Car save'ini vereceğim size. Benim save'i. Şimdi şöyle anlatayım arkadaşlar. 500.000 paranız var. Hileyle yaptım parayı. Motorum stok ama tuned stok. Yani ustaya verdim. Usta bakın boyasını falan, lastiği falan da çok güzel. İçi falan, hatta bir basıyorsun çalışıyor. Neyi açtım da ben? Gördüğünüz gibi. Mis gibi. Tampon ustanın orada. Belki gider alırsınız ama ben tampon sevmiyorum. Zaten A1'e düşüp duruyor ya. Böyle daha güzel bence. Tampon isteyen varsa gitsin ustanın oradan alır. Ses sistemi yok. Hiçbir şey yok. Buradan geleceksiniz dergiden. İstediğinizi alacaksınız. İşte şunlardan falan takarsınız. Bilemem artık. Ben stok seviyorum böyle arabayı. Bakın yangın söndürme tüpü falan her şey muhteşem şekilde duruyor. Özel boya. Böyle usta bütün her şeyi yaptı, ayarlarını falan. Bakın zaten gazın sesini anlarsınız. Bak dinleyin. Gördüğünüz gibi. 50 beygir 50 nanometre tork var. Hani arabanın stok halinin en iyisi. İşler geliyor. Buradan gidip ben işleri yapmayı becermiyorum ve yani beceremiyorum ve sevmiyorum. Yalnız burada bir leke var. Bu niye bilmiyorum ya. Bir anda oluştu bu. Hiç görmedim. Yemeklerimiz az. Ve şimdi şöyle söyleyeyim size. Gidin arkadaşlar mod kullanın bu moddan. Bakın chatbox. Burada bakın arabalar falan. Her şey burada gördüğünüz gibi duruyor. Şöyle yapalım da. İşte traktörün kasası orada. İşte tırmır hepsi burada. Hepsinin anahtarı falan da var. Bakın 10 numara. He şey yok. Balıkçının araba yok. Balıkçı dediğim de şu domuz var ya. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. He çok önemli bir şey söyleyeceğim size. Bakın gelin gelin gelin. Burada motor var. Şimdi motoru niye koydum? Polis gelirse buradan kaçarsınız diye. Bunu herkes biliyordur kaçma olayını. İşte iki kapıyı tutuyorlar sizin. Kaçmayın diye falan. Öyle motorlardan sığdırıp gidiyorsunuz. Tabi bir daha eve giremiyorsunuz ama hapse girmeniz lazım. Şimdi gideceğim ben burayı keseceğim de. Şu arayı yok edeceğim ben oradan. Sonra benzinliğe gideceğim o arabayla. Ya ışınlanacağım da işte çaktırmayın. Bütün arabaların hepsini falan koyacağım. Şimdi bu işi niye yapıyorum ben? Niye paylaşıyorum? <clears throat> Böyle benim gibi sağlam çalışan stok araba yok. Arabaların hepsi arkadaşlar haşat olmuş stok olsa bile. Ya hepsi tuned falan böyle, onlar güzel olmuyor ya. Mesela bazı insanlar benim gibiler orijinal falan seviyor. Heh. Güzel. Bu araba sesi falan da kötü ya. Ne bileyim abi, ben bu arabayı sevmiyorum. Bok gibi bir araba.
Evet, bu araba arkadaşlar cinli. Şimdi nasıl olduğunu size anlatayım. Hani bu adam arkadaşlar elleri domuz ya, bunu eski sahibi. Yani abi sanki cinli gibi bir şey ya. Korna falan çalıyor kendi kendine. Bu herkese böyle bu arada. Ya bir bug var ya da gizem gibi bir şey bu. Anlattığım gibi arkadaşlar 500.000 paranız var. İstediğiniz modifiye yapıyorsunuz ya da stok kullanıyorsunuz. İstediğin her şeyi yapabilirsin. Ölene kadar da o para yeter zaten. Ağaca vurmadığın sürece ölmek için. <laughs> Emniyet kemeri falan da yok la bu arabada. Bu ne oğlum? Tamam yeter yeter yeter. Çek abi sağa. Çek çek çek. Bak bak. Bak. Ya bu bug var ya da bu araba cinli. Şöyle C dedim. Me too satsuma dedim. Ya galiba ben yeri işedim ya yanlışlıkla. Bilmiyorum, hatırlamıyorum yani orayı. Evet, buradan Moped to me değil. Pig car to me. Bak bak. Sapık ya. İtekleyin bunu abi. Bunu kullanmayın bile. Gitsin. Bunu araya gizledim abi, görmeyin. Sığır ya, Allah sığır. Güzel. Böyle hepsini yan yana dizmedim. O sevmiyorum öyle şeyi. Hiç gerek yok abi. Arabanın plakası yok, gerek de yok. Plakayı bir kere ihtiyaç duymadım. Jantlar mantlar keyfinize göre abi. Nasıl? Çok güzel değil mi? Ve aynı kaydedip çıkıyorum. Oha! Bak geldi lan. Aa, gelmedi onlar. Her neyse. Arkadaşlar bakın devir saatini de buldum. Takmak isteyen falan varsa ben bunu takacağım zaten kendim. Evet, başka da bir şey yok. Mesela piston kırıldı değil mi? Alıyorsun hemen buradan yapıyorsun. İşte o kadar kolay değil ama olsun. Sıfırladım abi her şeyi. Tertemiz. Hadi hayırlı olsun arkadaşlar. Beğenmeyen de şu.
Haista paska.